Bakacağım bilemiyorum o yüzden.
Ortadaki tam TikTok.
Bu bak tam şurası TikTok, burası YouTube, burası Instagram.
Bizim kafalar da.
Çağ açtım yayında. Yeni bir çağ bu.
Dur.
Üçlü yayın.
Yazamadım.
Oo arkadaşım Ahmet Canlar nerede mi?
Aa!
Ekranın ortasında dostum bir demek nerede? <laughs>
Aferin doldurunca hadi lütfen.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Yazamıyorum. Hı.
Tamam ben...
Sen buna ilk defa şahit oluyorsun değil mi?
Görüyorlar.
Şimdi.
Ben bunun ikilisine denk geldim ama üçlüsüne ilk defa denk
Evet ya.
Evet bu bana onlar gibi tatlı bölümü çıkarken miydi?
geliyorum. Evet.
Tatlı bölümü çıkarken biz ikili yayın açtık. Bu üçlü.
Ben görmüştüm o yayını da böyle yaşamak bir tık geriyor insanı ya.
Bunlar kim oluyor?
3 tane kamera var.
Yani evet.
Dur dur, şimdi
Kamera.
Buraya bir şey yapsam
çekiyor.
Biz toplam bir dakika, biz
buradan
Bunu YouTube'da paylaşacağım.
toplam kaç kişi ben hesaplayacağım.
Oradan da gözüküyorsun.
30 burası, <laughs> bir dakika ben toplam kaç kişi?
Çekiyor mu? Hayır.
30 bin burası, 12 bin burası, 15 bin burası kaç yapıyor?
Video çekiyor. Sesi aldım sadece.
55 bin ana. Ne yapıyorsunuz? Saat gece 11.30'da.
Uyumuyorlar işte, onsuz aşkı dinleyecekler.
Makyaj olmadan bana onlar gibi davranmam. Şimdi ne diyorsun Mesut?
Ne diyor?
Makyaj olmadan sana nasıl davranmıyorum? Bana bu arada ben aşağıdayım, bana yer kalmadı bu iki tane enayi yeri kalmadı.
Çünkü telefonun ekrana sığmıyoruz. Bu kadar basit.
Ya şurayı bir göstereyim Allah için dur.
Ne yapsaydık?
Şu senin telefondan şurayı çekeyim bir göstereyim. Şu kamerası böyle mi açılıyor?
No.
Heh.
Ne yapıyorsun ya?
Şurayı çekeceğim, göstereceğim.
Hey Allah.
Ben bunu misin?
Oraya alma. Heh.
Çabuk ha.
Biz öyle full afet oluruz.
Entegre mi ama bu?
Yazarız biz.
Ya yapacak bir şey yok. Aa, telefon önü böyle arkadaşlar bak. Önce buraya gösteriyorum. 3 tane telefon burada. 3 yerden yayın açık. Onsuz aşkı bekleme partisi.
Çok iyi.
Siz ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl?
Arkadaşlar yayınlanmadan hemen açayım mı?
Ay sakın ha. Ay sakın öyle bir şey yapma.
<laughs>
Ay yapayım mı yapayım hadi.
Hayır ya, ne zamandır bugünü bekliyoruz. Vallahi.
Açıyorum, iyi dinleyin.
Abi kalp.
Amoş açıyorum.
Hayır sakın ahmoş deme bir de bana. <laughs>
Açıyorum, Amoşsun sen.
Sloş.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Azıcık şu tarafa kay.
Bu ne abi? YouTube'dan niye bu kadar arkadaşlar bana para atmayın. Bu sohbet yayını. Şuraya bak Sıla.
Aa, onu kapatamıyor muyuz? Alttan kapat.
Kapatırsam yayını kapatıp açmam gerekir. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Bugün ne yaptınız? O ne lan? Ha onu sen yaptın.
Ha, oluyor oluyor. Kalp de oluyor.
Siz birazcık buraya ilgilenin, ben TikTok ve YouTube'dayım.
Ben onu çok seviyorum. Göremiyorum ki senin yüzüne.
Kafamda.
Şöyle yapacağım.
Yücel Belik'cim teşekkürler efendim.
Ya abi bir dur.
Ahmetcan.
Ben nereye bakacağımı çok şaşırdım.
Biraz kay.
Kafalar çok karıştı.
Bak çektim işte. Bir de şunda mı oluyordu?
Şarkı YouTube'da. Şimdi bu gece 12'de Spotify'a çıkıyor.
Abim kafasından bile algılamıyor.
Yani kaç dakika sonra? 30 dakika sonra. Yarın akşam 5'te de YouTube'da klip var.
Aşkım bir de şu.
Aşkım bir de şu aşk. Aşkım sana.
Hayır yan.
Ya öf!
Ya ne yapayım be, ne yapayım be kadın.
Yan yapacaksın.
Ya şu an çok salak <laughs> gözüküyoruz bence.
Sıla'yı.
Ekrana böyle yapabiliyorum.
Tam yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Ne yapalım, biz de böyle eğleniyoruz.
Abi yedek hesabım var mı?
Ben
Benim yedek hesabım falan yok.
Zaten de sesim çıkmıyor.
Sıla senin yedek hesabın var mı?
Yok.
Senin var değil mi? Huyu huyu.
Suyun suyu var sadece.
Huyu huyu mu?
Ahmet Sezgin.
<laughs>
Ama açıklamıyorlar asla.
Tam çimcirme sal beni kalkılır.
Şu aradaki kız kim? Feride Sıla.
Of.
Açık Sıla.
Şarkı klibi ne zaman gelecek? Şarkı klibi yarın akşam 5'te, bu yarım saat sonra 12'de de Spotify arkadaşlar.
Kız mı? Abisi, kardeşler.
Hı hı, öyle. Bu işler böyle.
Hı, öyle mi?
Ahmetcan, Allah annemle Periköy videosu vardı ne oldu diyorlar. Biz annemle bir tane video çektik, sen bildiğin için onu anlatıyorum. Annemle bir tane video çektik.
Biraz geri gel.
Annem vs kız kardeşim diye. Sonra ben dedim ki orada annemle Cinliköy'e gideceğiz 100 bin like gelirse. 200 bin like geldi. Annem Cinliköy'e gitmeyi kabul etmiyor şimdi.
Neden kabul etsin kadın?
Annem Cinliköy'e gelmiyor arkadaşlar.
Sen niye annenin adına karar veriyorsun? Sen biz mi sandın kadını?
Tamam da o anda videodaydık, ben gelmem deseydi.
Amoş niye atmıyorsun Amoş?
Ahmet abi lütfen Ecrin'de. Ecrin. <laughs>
Ne atacaksın?
Biz şarkı dinledik. Nasıl yani Yağmur? Aa, Azerbaycan'da ve başka ülkelerde çıktı galiba değil mi?
Klibi.
Hamınıza selam Azerbaycan'dan katılanlar.
Klibi ya yarın başlayacak.
Başladı bizim mesai.
Hamınıza selamlar yolarım.
Goodbye.
Necesiniz?
Nece sen? Bugün ne yaptın sen? Ne yapan kardeşçik? Aa, pardon bu Kıbrıs oldu.
Bu adam 3 milyon abone. Herkes beni bekliyor.
Orada ne oluyor?
Orada da bir şeyler oluyor.
Orası çok garip.
Bak şimdi bence bir görev verelim. Feride sen burayla ilgilen tamam. Ana ama hepsine bak ama ana odak noktan burası olsun.
Tamam.
Benim ana odak noktam burası olsun. Sıla senin ana odak noktan burası olsun.
Ben orayı okuyamıyorum ama.
Ama senin bu miyopluğu ne yapacağız?
Burayı okuyabiliyorum.
Tamam o zaman benim ana odak noktam burası olsun, senin ana odak noktan burası olsun.
Tamam.
Koca kafalı kafanı çek.
Sürekli ana odak demek de biraz zor. Ya zaten beni aşağı indirdiniz de ben kafamı çekeceğim daha.
Hayır, aşağıda olunca bir şey değişmiyor. Şu an aynı boydayız zaten.
Kamera arkasında arkadaşlar, kamera arkası Feride'nin kanalına girecek klipten sonra. Bu da bir sürpriz.
Ya niye söylüyorsun? Biz yarın sabah söyleyecektik.
Girmeyecek.
Sıla'yla öyle anlaşmıştık.
Girmeyecek.
Evet.
Yok.
Her şeyi bozuyorsun Ahmet ya.
Oh, canım patates. Biz öyle laflar alırız.
<laughs>
Sizden öyle laflar alırız ki.
Murat abi patlattı beni ya. Çok güzelsiniz hiç ayrılmayın yazmış.
Ne yaz?
<laughs>
Hayır, şey gitmiyor.
Murat abi.
Ahmet'lere gitmiyor. Ben şu an kendim video çekiyorum, ona gidiyor sesim.
Renkli yazılar çıkıyor. Öne çıkan ne onlar? Bak mesela.
Onlar işte YouTube'dan bağışlar da açık. YouTube'dan bağışlar da geliyor.
Ha.
Ay ne bağışıyor bu.
Arkadaşlar YouTube'dan bağış, ne bağış denir değil mi? Gift mi de, hediye mi denir? YouTube hediyeleriniz için de çok teşekkür ederim.
Hediye.
Bazen gözden bazıları kaçabilir belki. O çok yayın açık olduğu için.
Ama sus.
Yani genel olarak herkese teşekkür ederim.
Ben burayı görmüyorum.
Siz de iyi ki varsınız.
İnsanlar seni takip ediyor Ahmet.
Nasıl yani?
O hep öyle oluyor Instagram'da.
Sen hadi 1 milyon ol bugün Instagram'da.
Ben bu yayın kapandıktan sonra 1 milyon olabilirim belki. Bak bakayım kaç. Aa hadi lan bari bu yayında 10 saat şaka beni 1 milyon yapalım.
Ne kadar var?
10 bin falan var. 8-9 bin var.
Çok az kalmışlar. Ay Instagram yazıyorum.
Gir gir Central senin profiline gir. Zurna.
994 binsin.
Arkadaşlar!
6000. Hadi.
Yeni bir hedef geldi acil şu anda.
6000.
Hadi 6000 kişi ya. Ne oldu?
Instagram'da şu anda beni 6000 kişi takip ederse ben 1 milyon oluyorum Feride.
Ay pardon.
Evet.
Evet.
Tamam, Instagram'da da beni 1 milyon yapma yayında olsun mu bu? Siz ister misiniz?
<laughs> İster misin?
Ha
Çok masum sordum. Ben olsam şu an takip etmiştim. <laughs>
siz ister misiniz?
Yeter
Ben zaten takip
<laughs>
abartma.
ediyorum.
Ama yine de iyi ilerledim değil mi 1 milyona kadar?
TT'den takip ediyorum. Her yerden takip ediyorum.
Onsuz Aşk. Evet arkadaşlar, Onsuz Aşk'ın çıkmasına tam tamına 28 dakika var valla.
Bir Instagram'dan ne oluyor yazmış.
Ha, Smoothie'den.
Kuzenim sorma.
Ay dedim çocuğa ne oluyor?
Instagram'da kaç bin? Arkadaşlar Instagram şu an 994 bin.
Cem dinleyeceğim Smoothie'yi.
Yani bu
Artık.
Ama Smoothie niye pek
TikTok ve bu YouTube yayından çıkıp
Lütfen.
yayınlanmıyor?
Instagram yayınına katılıp takip edebilirsiniz isterseniz. 6000 kalmış 1 milyon olmama orada. Klip ne zaman?
Bir daha yenile.
Klip ya.
5000.
Allah 995 bin oldu. Lan, odaklamıyor. 5000 kaldı.
Ya telefonumu döndürüp durma.
Ne olacak? Tehlikeli bir mesaj mı gelecek?
Ya ne yapıyorsun Ahmet?
Ne oluyor be? Ne var? Tam korkuttun beni be.
Allah Allah, her yere giriyor şak şak şak.
Abi şarkın yarın saat kaçta? Bak canım abicim benim sinirlendirdi şu anda.
Mert yok.
Yarın akşam saat 5'te YouTube kanalında klip var. Tam tamına 18 dakika sonra da Spotify'da şarkı var. Ve de Apple Music, Deezer falan nereden dinlemek isterseniz.
18 dakika mı?
Tam ay 28 dakika benim matematikte çöp oldu 3 telefonu saymaktan. Neho teşekkürler. Yağdırdın paraları da.
Nasıl? Biri Sıla'nın telefonu, diğeri kimin telefonu?
Ne gerek vardı be kızım. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne o şey? Japonca kalp.
Hayır, Blink.
Sen sus Ahmet.
Blink şarkı.
Instagram. Allah 996 bin.
<laughs> 4000 kişi kaldı.
Instagram'da 4000 kişi kaldı.
Haydi olur olur. Teşekkürler.
Alex teşekkürler Alexi.
Bak burada da canlı başlattı.
Alex'im.
TT'nin bildirimler bana gelmiyor.
Alex mi?
Alex.
Alex.
La.
<laughs>
Anılar.
Ah be Alex.
Anılar falan.
İyi çocuktun ha.
Ya ben her yere bakmaya çalışmasam mı acaba? Ama zor.
Evet.
İzmir'de misiniz? Hayır arkadaşlar, İstanbul'dayız.
TikTok'ta da var yayını.
Evet İzmir'deyiz, yalan söylüyor.
3 yerde yayın yapıyordu. Hayır sana söyleyeyim.
Şaka şaka İstanbul'dayız.
Oo, biz birazcık fazla kalabalık olmuşuz, ben size söyleyeyim.
Bu ben. Aha. TikTok'tan çıkıyorum.
30 bin TikTok, 30 bin kişiyiz TikTok'ta.
47.
YouTube'da 22 bin kişiyiz, 52 bin kişi.
20.
Instagram'da da 20 bin kişiyiz. 72 bin kişi biz bir toplam.
Oo, fenayız.
Yes sir.
72 bin kişiye ne diyeceğim?
Instagram'da 1 milyon olmadık mı daha?
Ya bekliyorum, 4000 kaldı işte.
4 bin kişi kaldı. Şarkı ne zaman? Canım arkadaşım, bir tanem canımın içi, güzel takipçim, dünyanın en iyisi. Tam tamına bu gece saat 12'de Spotify'da şarkı yayında. Yarın akşam 5'te de YouTube'da klip yayında.
Beni bekliyoruz saattir.
Heyecanlı mısın? Yemin ederim o kadar heyecanlıyım ki.
Klipte şapka gelince poz vermeden duramıyorum.
Naruto'cum teşekkürler.
Seni gördüm.
Reisim.
O klipte Feride yoksa ben de
Evet, şapka gelince poz veresin geliyor değil mi?
Evet ya.
o yorumları ahbap doldurmuyorum. Dolduruyorum pardon.
Bu onsuz aşk birazcık farklı benim için ya.
Neden?
Bana onlar gibi davranma tatlım bölümü de çok heyecanlıydı da. Bana onlar gibi davranma.
Ya beni arı sokuyor.
Bana onlar gibi davranma çok heyecanlı değildi de. Bir arkadaş üstünden.
Bir dakika kafamızı koyduk.
Ha ben mi? Olur bir şeyler olur.
Ha ben mi?
<laughs>
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Instagram ne oldu lan Feroş?
3 bir kişi.
997 bin oldu Instagram. 3000 kişi kaldı.
Bu çocuğun tepkileri beni öldürecek.
Ne yapayım abi, ben de böyle bir adam.
Süslü çiçeğimi yap bakayım bir kere.
Hayır, onun yeri gelmesi lazım. Mide bulandırıcı bir şey olması lazım. Ahmet abi sana ne yaşattılar? Yani gördüğünüz gibi genel drama queen olarak ne yapayım yani? <laughs> Sıla çok sinirleniyor buna. Şimdi ne oldu? Sinek.
Evet. Ya Sıla girsene. Yok ötesi berisi.
Yakalayamıyorum ben seni.
Abicim seni nasıl moderatör yapayım?
Şak diye giremezsin böyle.
Sana nasıl moderatör yapayım seni ya?
Girdim ama.
Ben yapacağım biraz, sen gir falan.
Bak arkada kendi aranızda konuşuyorsanız sessiz konuşun. Fiskos yapın.
Fiskos fiskos.
Sen de kulağını kapat o zaman. Allah Allah, bizi duymak zorunda değilsin.
Tatlı bölümü de cuma günü. Arkadaşlar zaten genel olarak şarkıların cuma günü çıkması gerekiyor. Perşembe gecesi çıkıyor Spotify'da release günü olduğu için.
Ne alaka?
Ben buradan Instagram'a yeniliyorum abi ya.
Cuma ne alaka?
Kaç oldu? 3000 mi kaldı?
Şey niye? Tatlım ölüm şey aman bana onlar gibi davranmayı çarşamba çıkarttın.
ACD kral sen var ya reisin ötesisin. Yok ötesi berisi, reisin ötesi. Birisi daha chat'e ahmoş yazarsa kavga çıkar.
Ben yazmaktan onları okumaktan çıkarttım.
Almışsın çünkü.
Çok hızlı okuyor chat.
Ben size hak veriyorum.
Aşırı hızlı okuyamıyorum.
Yapın arkanızdayım.
Ne?
Siz neden bu kadar eve geç geldiniz ikiniz? Evet birazcık da YouTube content'i gibi birazcık sohbetler dönsün bakalım.
Toplantıdaydık.
Ne toplantısı bu tam olarak?
İş toplantısı.
Menajerimizle toplantıdaydık.
Kimle toplanıldı? Kaç kişi toplanıldı?
Menajerimizle yemekteydik.
Evet.
Başka soru?
Ha. Eray Bilgen çok teşekkürler.
İşimiz var.
Arkadaşlar YouTube hediyeleri için çok teşekkürler. Arada gözden kaçabilir.
Dost kes.
Birazcık kalabalık oldu. 3 tane yayın açık olduğu için.
Abi yakında.
Abi şarkı gelince... Arkadaşlar ben diyorum ki kızlar size bir söyleyeyim gibi şarkının çıkmasına 3 dakika kala bütün yayınları kapatalım diyorum.
On. Evet abi. Neden?
Çünkü hep beraber şarkı...
Hep 00'da.
Hep tamam. 00'da kapatalım. Hep beraber şarkıyı dinlemeye gidelim.
Evet, herkes o an gidecek işte. Çünkü tam 00'da düşmüyor ya da düştükten sonra kapatıyorduk.
Oha çok az kalmış.
Doğru doğru.
36 geçiyor şu an.
Unuttun mu abi?
24 dakikam var.
Evet 24 dakika. Sen onu nasıl hesapladın ya bir anda?
Abart.
Aa, ben hesaplayamadım mesela.
37 şu an 24 dakika olabilir. Heh işte
Matematiğim yok o kadar.
Ötesi birisi.
ahmoş yazın chat'e. Sinir oluyor.
Bak sinirleniyorum burada, takip ediyorum.
Kapatmayın.
Takip edin şunu Instagram'da. <laughs> 1 milyon olsun çıkacağım. <laughs>
<laughs> 3000 kişi mi kaldı Instagram'ımızda?
Çıkma Feride. İnat ediyoruz sana.
Evet hadi.
Bir saattir yeniliyorum ya burada.
Yenil tabi.
Bununla ilgileniyorum.
Şarkı çıkınca ne yapacağız? Ne demek ne yapacağız abicim? Şarkı çıkınca yapılacaklar listesi 1. Geldi o liste.
Haydi bakalım.
Rekor.
Yıllardır beklenen o liste. Öncelikle hep beraber Spotify'a bir akın edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ve şarkıyı 3-5 kere üst üste dinleyeceğiz ki hep beraber 3-5 kere üst üste dinlediğimiz zaman listelere girsin diye.
Onu biz hallederiz. Onu ben yayında söyledim.
Onun dışında şarkıyı hepimiz çalma listelerimize ekleyeceğiz ki listelere girsin diye. Listelere girmek bizim için önemli olduğu için bir şeyler yapacağız listelere girsin diye.
Sen dur.
Amacımız
O klip bir gelsin.
Listelere girmek. Yani o yüzden gerek uyuyacaksanız otomatik oynatmayalım, uyuyun.
Şahta şah poz veririm.
Tıngırdasın. Düşüyordum
arkadaş abi.
Ne?
sonsuza.
Yordum musular ama bazen bir uçak.
Yani saat 12'de yapmamız gerekenler bunlar. Yarın akşam 5'te de YouTube tarafından Sizin o bakışlarınızı yayından yakaladım.
<laughs>
Yayından sizi izledim. Siz ne yapıyorsunuz arkada? Gözlerinizle ne konuşuyorsunuz lan?
Hiç.
Hiç öyle konuşuyor.
Bakışlarınızı yerim dedi.
Bir şey yazmış, onu mu gösteriyor?
Yeniliyorum, yeniliyorum. Bakın bir saattir buradayım, yemin ederim buradaydım az önce de.
Instagram'a attım Reels'i gördünüz mü? Ah.
Sus Ahmet, sus.
Gördük. Story bile attık.
Nasıl?
Gördük.
Nasıl olmuş?
Çok fena olmuş.
2000 kaldı.
Biz soruyoruz burada full şu
198 mi oldu?
1 milyon oldu.
an burası kırmızı
Evet, 1x oldu.
Arkadaşlar 1 milyon kadar iyi ilerledik değil mi?
limonla dolu. Kırmızı limon da
İyi ilerlediniz.
İyisin iyisin.
Feride takılan bir lakap Ahmet tarafından, sevgilisi tarafından.
Mert nerede? Mert bir tane etkinliğe gitti de o yüzden yok. Yoksa o da olurdu.
Ahmoş da Feride taktı Ahmoş'a.
Yok ötesi berisi.
Onu böyle yaptığımda söyleyeceksin.
Sıla Sıla işte.
Birazcık bak şimdi bir şey söyleyeyim. Senin şu desibellerin hakkında mı konuşsak?
Biz Feride'nin
Ama öyle doğru diyor.
Hayır
soyadını, normalde Feride
Bir anda şak yaptığın an
bundan biraz birazcık
Özdinç ama biz Feride
geliyor yani.
sakin, birazcık daha alçak desibellerle.
Limon olarak değiştiriyoruz.
Ama ben konuşmuyorum.
Hayır konuş ama alçak desibellerle.
Ne yapalım?
Şu koluna bir krem sür.
Mert'in soyadını değiştirdik.
Hadi sürelim ama olmaz.
Değil mi yani?
Başın mı ağrıyor?
Yalan mı?
Oraya da sür.
Ne oldu?
Ona da sür.
Gaddar'dan hediye geldi. Haklama bizi Gaddar. <laughs>
Ayağım uçtu.
Yayının hepsini çekemezsem ölürüm.
Merhabalar, ben geldim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Bu ne yayını? Bu ne yayını? Bu saat 12'de Onsuz Aşk çıkıyor, onu bekleme yayını. Hep beraber yayını kapatıp Spotify'a koşturacağız. 70 bin kişi Spotify'ı çökerteceğiz. Böyle bir hedef.
Ben dur.
Gel.
Şunlar bir chat'e full ahber yazsınlar.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ondan sonra bakarız.
Arkadan balon atıyor orada oraya ya.
Balonlar çıkartıyorsun.
Sus dedi.
Ne yazmamı
00'da klip YouTube'a gelecek mi?
Şu niye olmuyor ya?
bekliyorsun? Her şeyi biliyoruz biz.
00'da klip YouTube'a gelmeyecek. Yarın akşam 5'te gelecek klip.
Oldu. Bir de bu var.
Ne yapıyorsunuz be?
Dur dur.
Ayin yapıyormuş, büyü yapıyormuş gibisiniz ya.
<laughs> Ya bu da vardı, olmuyor.
Central Cee'nin hareketi.
Allah'ım yarabbim. Ben şimdi bu konu hakkında konuşmak istemiyorum bu yayında da.
Kaçtı? 23 müydü?
Sıla sence Central Cee yakışıklı mı sence?
Bence yakışıklı.
Dürüst lan. Central Cee, tamam bunu konuşacağız. Central Cee.
İşte bu!
Okey tamam bunu konuşacağız.
Konuş aşkım.
Bak Central Cee gayet başarılı bir şarkıcı bir adam, tamam mı?
Evet.
Ya sus, Central Cee mi oldu derdin?
Sorun burada değil. Central Cee Türkiye'de olsa sapık diye bağırırsınız size gelip numaranızı istese.
Hayır, veririm numaramı.
Hı?
Şimdi şöyle ki ne
Yani
Gönderirler onlar.
Türkiye'de ne öyle
sadece bu popüler kültür,
Onlardan ne sanıyorsun?
gözüküyor. Öyle bir şey değil.
tamam mı dostum? Popüler kültür.
Gayet vizyonlu bir insan.
Kesinlikle ha, ben for me.
Göstereyim biraz da Sıla bana.
Senin için çalabilirim. Sen param yetmiyorsa sana alabilirim, çalabilirim.
Sus!
Dostum boş ver, bu senin yayın. Niye sen konuşuyorsun?
Yani beni çok ilgilendirmiyor.
Evet ya, sen niye Central Cee konuşuyorsun Ahmet?
Beni çok ilgilendirmiyor. Bir gün Central Cee ile feat atarsam ne olacak?
Gönder oradan da.
O zaman fena olur işte.
<laughs>
O zaman seni engellerim. Kocamdan uzak.
Abi bitti mi? Dostum bunları yazmaya acil bırakalım. Bitti. Yemin ederim bitti. Beklenen gün geldi. Beklemek bitti.
Artık şey diyorsun. Abi çıktı mı?
Aynen artık sormamız gereken.
Ne? Onsuz aşk mı? Daha çıkmadı.
<laughs> Çıkamaz. Yarın akşam 5'e kadar vakti var.
Sıla hariç kimse çıkaramaz.
Ahmet harbi takım arkadaşlarına benden selam sen.
Güzeldi bu.
Benden selam sen.
Kaçırdın.
Ne dedi?
Sus, yayındayım.
Sıla hiç kimse çıkaramaz dedi.
Yine anlamadı ya.
O bugün algıları kapalı onun.
Evet ya, birazcık kafam karışık.
Beyin nerede beynin?
Ben sabahtan beri bu şarkı çıkarken ki yapılması gereken işleri hallediyorum da arkadaşlar evde. Yalnız bunlar yoktu, gittiler yemekler Evet, bunlar video çekmiş, 24 saat hamile kalmak çekmişler, bir de beni görüntüler.
Çekimdeydik. Sen artık o videoya tepki çekebilirsin.
Utanmadan. Birinci videoya mı?
İkincisine. Biri izlemeden ikinciye.
Gelmedi video.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlarım. Lan neredeyse 80 bin kişi olduk ha. Neredeyse.
Sen
57.
Saat 12 benim uyku saatim. Şarkı
75 bin kişiyiz. Ananı satayım. Bir çıksak koştursak aynı anda. Ya asfalt sallanır.
Annem. Gel aşkım.
Açsın TikTok'tan açsın.
Merhaba de. Merhaba de benim oğluşum.
Mert TikTok'tan aç.
Benim oğluşum geldi oğluşum.
Mert ya niye YouTube'da değilsin? Şuraya afer yaz abi.
Yok ötesi beresi, ler su gel. Hapsi koydum tavarsa başlarsı oynama. Abi şarkının ismi ne? Abicim sen bu soruyu sormadın, ben duymadım. Ne zamandır bugünü bekliyoruz. Rica ediyorum yani lütfen please.
Biz beklemiyoruz. Biz evde 24.
Arkadan gizli gizli.
Ahmet Can Dündar konseri veriyoruz.
Nasıl alayım oğlum o zaman seni Mert, duyuyorsan beni. Nasıl alacağım?
Instagram'dan alacaksın büyük ihtimalle.
Onsuz aşk.
Instagram'da büyük ihtimalle o.
Görürsün birazdan sonra.
Açması lazım ama almak için davet
Oraya
Çıksın
yollaması lazım bana.
bas.
da 42 geçiyor, bekle.
Tamam mı?
Videoda yayında.
Katılma isteklerine bak. Daha çok kasar orası ki.
Kanka 3 yerden yayına istek attın, açmaya çalışıyorum şu anda. Abi Kenan Yıldız seviyorsun, seviyor musun? Yani seviyorum abicim de bu ne alaka şu anda bu yayında? Kanka alamıyorum galiba Mert. Katılma istekleri açılmıyor biraz, orası kastı. Yok. Açılmıyor. Kanka. Kanka sakin.
Kanka.
Görmüyorlar ki bir gülsünler.
Kanka ne ya?
Görürüm.
Bak bakayım oldu mu video?
Yani TikTok'ta falan.
Aa bak kız Feroş.
Feroş deme bana.
E hiçbir şey deme bana, ne diyeceğim sana be. Yenile.
Feridem de.
998 bin, 2000 kişi kalmış 1 milyon olmama Instagram'da.
Feridem. Sevgilim de. Aşkım de.
Bak arkadan gizli gizli şeyler konuşmayın. Vallahi kavga çıkacak bak. Şarkı çıksın diye açtık, kavga yayını olacak bak.
Ama sen biraz sakin mi olsan abiciğim?
Hayır ben çok heyecanlıyım. Nasıl sakin olayım? Şarkı çıkıyor.
Tamam relax, birazcık relax.
Tam 17 dakika kaldı arkadaşlar şarkı.
Birazcık olayım, böyle olayım birazcık.
Oo. Tam 17 dakika kaldı. Acıdı Sıla, parmaklarım iğne gibi.
Ay 7 dakika.
Beklemek çok sıkıcı.
Heh, yazın şöyle ya.
Yemin ederim öyle Emine.
Ahfer yazın azıcık.
<laughs> Emine.
Vallahi öyle Emine, ben de çok sıkılıyorum beklemekten.
Ölür müsünüz?
Çıksın artık şu, kurtulalım hep beraber dinleyelim rahat rahat ya.
Oy, oy.
Merak ediyoruz.
Klip ne zaman? Klip yarın akşam 5'te.
Şarkının bize toplam 1 dakikası geldi.
Bak boynumu kıracağım.
5 mi? Tam 17.00.
Hatta 15 saniyesi falan geldi.
Yarın akşam tam 17.00'da benim kanalımda klip.
Bilmiyoruz o yüzden.
Klip hedefimiz neydi? 24 saatte 200 bin lira.
Şahtan şahbaz yarın ben.
Bir de 200 bin yorum muydu?
Evet.
Nasıl yapacağım? Gerçi 70 bin kişiyiz, tamam mı?
Çok merak ettim YouTube'u.
Herkes 2 yorum atsa 140 bin yorum yapıyor.
Dur.
Herkes like atsa 70 bin like yapıyor.
Saat 00.00'da yayınlayacağım.
Bir de şu an yayına katılamayanların uyuyanların olduğunu varsayarsak.
02'de.
Evet, iki yorumla her şeyi çözüyoruz, evet.
Evet, yarın kişi başı hatta bak arkadaşlar üşenmeyin.
Ben açacağım. Sen aç oradan.
Yarın klip çıktığı zaman kişi başı 4-5 yorum çaktık mı var ya.
Ben de buradan şey yaparım. Yayın değil mi?
YouTube böyle olur.
Gerçi açınca
Mahvederiz YouTube'u. Ne oldu yine?
Bir şey olmadı, önüne bak.
bitecek. Yayın bitecek.
Bak önümdeki telefonlar ayna gibi.
Çekecek yayınlar.
3 tane var. Buradan seni görüyorum, buradan.
<laughs> Harbiden oradan seni görüyor, buradan beni görüyor.
Yani arkamdan gizli gizli iş çevirmeyin.
<laughs> Saklanamıyoruz da.
Bak heyecandan bunun üstünde oturamıyorum. Abi sadece şarkı mı çıkacak Spotify'da? Evet abicim, bu gece saat 12'de sadece şarkı çıkacak. Yani tam tamına 16 dakika sonra. Yok ötesi berisi ilerisi.
Ahmet o kafan deve kuş gibi oynamasın bak.
Sen her şeyin iyisin Kılıç kardeşim.
<laughs> Bir anda şak diye çeviriyor.
Çok teşekkürler reisim benim.
Biliyorsun sen.
Çok sağ ol. Şarkıdan beklentin ne? Bir şey söyleyeceğim. Hep 24 saat tahmin yaptık. Bir de birer tane bir hafta tahmini mi yapsak? Ama ciddi.
Aa, onu o kadar öngöremiyorum ki.
Tamam hadi yapalım ama tahmindir bu yani.
Ben de öngöremem.
Bir haftada
Yine.
Belli olmaz ki Ahmet o.
en az 3
Bir
Evet de.
milyon izleniyor şarkı.
haftada 5 milyon.
Sen Feride?